Usta oyuncu Müjdat Gezen İzmirlilerle buluştu. Karşıyaka platformunun düzenlediği buluşma etkinlikleri kapsamında İzmir'e gelen Gezen, ulusal kanalın sorularını yanıtladı. Gezen iktidara seslenerek korku korkutanı korkutur dedi.
Usta oyuncu Müjdat Gezen, Karşıyaka Platformu İzmir Buluşmaları etkinliği kapsamında İzmirlilerle buluştu. Yurttaşlar yağışlı havaya rağmen salona sığmadı. Ziya Gökalp Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikte Müjdat Gezen, Ulusal Kanal'ın sorularını yanıtladı.
Ben burada söyledim, korku gün gelir korkutanı da korkutur diye. O iyi bir duygu değildir ama yani artık insanların o korku duvarını yıkıp aşması gerekiyor. Yani kimden korkuyoruz bile? Korkutanın haline bak. O, o bizden korksun yani. Bu sistemin bizden korkması gerekiyor. Biz niye korkacağız ki cumhuriyetçiler olarak? Niye korkalım? Onun için korkuyu çok yakıştıramıyor. Aslında korku uygarca bir şeydir. Kalleşlerden korkulur. Yani bu doğal bir şeydir. Ama ben korkmuyorum çok şükür.
Müjdat Gezen, sanatçılar girişimi sonrasında yandaş medyanın hedef haline getirdiği usta tiyatro oyuncusu Levent Kırca'ya da sahip çıktı.
Levent benim arkadaşım, yani meslektaşım, kardeşim. Bunca yıl bu insanları mutlu etmiş, güldürmüş. Ama yani ona e, hücum etmesini falan ben çok anormal karşılamıyorum. Sistem zaten o düşünceye karşı bir sistem. Ama Levent Kırca'yı yıpratmakla bir şey olmaz. Güneş balçıkla sıvanmaz. O iyi bir sanatçıdır.